Çantamda neler var onu çekiyoruz. Bugün biraz sesim kötü olduğu için işte ne yapayım? Hastayım. Şimdi içini açacağız. Hemen geliyorum açıp. Ben açtım. Böyle. Şimdi bir adet bir adet ah, bir adet böyle. Ondan sonra iki tane sakız. Şöyle açayım içini. Görmek istiyor musunuz? Açacağım bir dakika. Şöyle.
Bir kısa boynuzlu çekirge sesi duydum.
Çok güzel. Dudağıma sürdüğüm gibi parlıyor. Bir de şöyle bir tane. Bunu sürmeme gerek yok yani. Bir tane sim var şöyle.
Sanırım bu kaçınılmazdı.
Gözüme süreceğim. Yani bugün isteme var. Annem amcamın ama ben ona dede dediğim için
Bu kadar da kötü değildi dersem yalan
dedemin. Anneannem şey değil işte, bu kadardı. Çantamda bu kadar. Yani kartım da var ama onu göstermeme gerek yok.